Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Kavunda narlı dalmaçya tatlısı, madem Furkan yapacak o zaman Furkan okusun listemizi. Hadi bakalım Furkan.
Tamam, o zaman daha güzel. O zaman Furkan okusun.
Evet, şöyle malzeme listemizi ekranlarımıza bir görelim. Evet, bak ekranına geldi ve şimdi oku bakalım.
iki yüz gram vanilyalı puding, yüz gram toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, iki adet nar, bir litre süt, bir çay kaşığı tarçın, bir adet kavun.
Harika. Evet. Ee, başrollerde hangi, ne var? Kavun var.
Kavun var,
Kavun var.
Değil mi?
nar var.
Evet, şöyle tenceremizi ocağa koyuyoruz. Ocağımızın altını açtık sevgili izleyicilerimiz. Şimdi yavaş yavaş tenceremiz ısınsın. O ısınırken biz de ne yapalım? Şöyle
Evet, bir litre sütümüzü tencereye ilave ediyoruz.
sütümüzü ilave edelim. Bunu da e, olmazsa Furkan'la beraber paylaşın. Bunu da ikinize verin.
Tamam, bir yudum ben, bir yudum sen Furkan.
Bir bardak, bir bardağı paylaşın.
<laughs> Eskiden öyle içerlermiş efendim. Bunda hiç yadırganacak bir şey yok.
Yok.
Biliyorsun tek tabaktan, öyle değil mi usta? Sofralar serilirdi.
Aynen öyle, evet.
Tek tabaktan böyle yemek yenirdi. Ee, mesela o sofraya bir bardak gelirdi. Herkes o bardaktan içerdi. Hiç kimsede bir şey olmazdı. Ne sağlıklarına bir zarar gelirdi ne de e, onları etkileyen bir şey olurdu. Aksine, aksine aralarında daha güçlü bir bağ kurulurmuş. Hatta bu Peygamber Efendimizin çok güzel bir harekettir efendim. Kendisi su içtiği zaman yanında sevdiği, değer verdiği biri varsa bardakta kalan suyunu bırakır, ona ikram edermiş. Keşke biz de o şerefe nail olsaydık ama nerede?
Aynen öyle, aynen, aynen öyle.
O yüzden bu feyz almaktır birbirinden. Kesinlikle bunda bir şey yok ama biz bölüşelim. Tamam. <laughs> Evet, şimdi ne yapıyoruz o zaman? Furkan'la güzel bir tatlı hazırlayacağız. Şöyle kaşığı veriyorum Furkan'a. Hadi bakalım.
Kaşık, e, ben size şöyle çırpma teli vereyim. Daha rahat Furkan karışsın diye.
Öyle mi yapalım? Tamam, o zaman çırpma teliyle karıştırsın.
Al. Evet.
Hadi bakalım.
Evet, siz şimdi yavaş yavaş tatlı hazırlarken ben de şimdi ne yapayım sevgili izleyicilerimiz, şöyle kavunumuzu bir alalım.
Şeker ister misin?
Kavunumuzu güzelce bir soyalım. Şöyle güzel soyma şeklini size bir gösterelim sevgili izleyicilerimiz. Neler yapmamız gerekiyor? Normal direkt ben dilimlemeyin.
Ben biliyorum artık.
Öğrendiniz mi?
<laughs> Öğrendim ben.
<laughs> Evet, o zaman güzel bir şey.
Evde bu şekilde soyuyorum.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, güzelce bir şekilde uçlarından bir kesik atıp kestikten sonra şöyle Kavunuzu yavaş yavaş şöyle dilim soymaya başlarsınız. Şöyle dilimleri.
Evet, hem de daha ince e, soyuluyor bu şekilde soyduğunuz zaman kavun.
Aynen öyle. Karpuzu da aynı şekilde soyabilirsiniz.
Hı hı.
Hem çok güzel, hem çok pratik, hem çok hızlı bir şekilde soyuyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle.
Furkan, sana böyle koku gelmeye başladı mı, kavun kokusu? Ya güzel güzel.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor değil mi? Bir de nasıl çok da güzel soyduk, öyle değil mi? Farklı oldu. Daha önce bu yöntemi görmüş müydün?
Şöyle.
Programımızı izliyorsan görmüşsündür.
Çok izlemiyorum.
Evet, olsun. Evet, şimdi ne yaptık?
Evet, şöyle güzelce bir soyduk.
Güzel bir şekilde soyuldu.
Gökhan öğrenmiş mi acaba? Bir sorun bakayım Gökhan'a. Sevgili kardeşim öğrenmiş mi?
Evet, onu buraya çağırmak lazım. Uygulamalı bir şekilde göstersin.
Öğrenmiş mi Niyazi kardeş Gökhan? Anlamamış.
Anlamamış mı? <laughs> Anladın mı diye sormadık, öğrendin mi diye sorduk.
Evet. Biz anlama noktasına zaten şey yapmadık. Girmedik Gökhan'ım. Biz o noktaya girmiyoruz.
Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz güzelce ne yaptık? Kavunumuzu güzel bir şekilde soyduk. Şöyle soyduktan sonra alttan da çok hafif biraz kalıyor. Onu da şöyle bıçağınızda güzelce bir alın. Ve ortadan şöyle güzel bir şekilde ikiye ayıralım.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi ayırdıktan sonra şöyle bir tane kaşığımızın yardımıyla şöyle bir çekirdeklerini bir alalım. Çok güzel bir şey geliyor, koku geliyor değil mi Ayşegül Hanım? Vallahi ne?
Ya harika kokuyor gerçekten. Bol bol yiyelim efendim. Az bir zaman kaldı artık, kavun da karpuz da tükenmeye başlayacak.
Evet. Şöyle güzelce bir çekirdeklerinden arındırdıktan sonra sevgilicilerimiz şöyle altı daha düzgün dursun diye bir kesik daha atabiliriz. Şuna da aynı şekilde. Şimdi ben bunları bir tabağa içini çıkarayım. Siz sonra yersiniz değil mi Ayşegül Hanım?
Furkan, yer misin?
Yeriz.
Yeriz tabii. Meyve yenmez mi usta?
Yeriz diyorsak.
Bol bol meyve yiyeceğiz. Çocuklarımıza da yedireceğiz.
Evet.
Biraz tabii şimdi kavunun içi böyle e, çekirdeklerini çıkardıktan sonra dar kalabiliyor. Onu ne yapacağız? İçine alarak genişleteceğiz değil mi?
Evet, aynen öyle.
Geniş kaseler yapıyoruz kavundan.
Şöyle.
Güzelce bir şekilde keselim. Şöyle bir tadına bak bakalım.
Evet, harika. Bal gibi, öyle değil mi Furkan?
Yakışıklı. Buyurun Ayşegül Hanım.
Ah, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ettim. Şimdi bir yandan da sütümüz, sevgili izleyicilerimiz, güzelce bir şekilde ısınmaya başladı. Karıştırırsan Furkan'ım.
Evet, süte ne ilave ettik usta?
Şekerimizi şu anda ilave yaptık ve yavaş yavaş,
Şeker, yüz gram kadar toz şeker.
aynen öyle. Şöyle diğer kavunumuzu da içini bir aldıktan sonra, evet. Şöyle yanımıza alalım. Furkan biraz sonra onları yer.
Tamam.
Şöyle kavunumuzu suyunu da içine ilave yapalım.
Biraz sonra inşallah inecek. Oh, kavunlu süt.
O çok güzel bir, evet, çok güzel bir lezzet verecek, tat verecek.
Kavun aromalı süt. Evet, çok güzel.
Şöyle bu parçaları da
Hatta, e, dilimleyebiliriz bile o parçaları. Hiç problem yok. Eğer böyle isterseniz ne yapabilirsiniz? Güzel böyle dilimleyebilirsiniz.
aynen öyle.
Sütün kokusu hemen değişti mi Furkan? Hemen böyle o kokuyu aldık efendim. Çok güzel. bir litre süt, yüz gram toz şeker, e, ve biraz da böyle ne yaptık?
Şöyle vanilyalı pudingimizi, evet.
Kavunumuzun suyunu ilave ettik ve pudingimizi ilave ediyoruz. Önce biraz bak şöyle hızlı kavu-, e, karıştıracağız, tamam mı?
Evet, şöyle
Sonra yavaş yavaş karıştırabilirsin. Şimdi o zaten kıvamını almaya başlayacak. Almaya başladı bile. Hemen pratik bir şekilde böyle yapacağız değil mi usta?
güzelce bir tatlımızı, tamam öyle olsun o zaman, dökelim.
Bir tanesi böyle, o zaman di-, bak diğer öyle, öyle olmayacak mıydı?
Tamam, yok dök dök, tamam dök dök, tamam, yok yok öyle olacak öyle. Ben şaka takılmış size.
Heh.
Ay kepçeyi getirdim ben size boşaltırsınız diye ama neyse.
Vaktimiz daraldı. Son beş dakikaya girdik.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şöyle güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi narlarımızı da ortadan ikiye ayırdık ve kepçemizde şöyle gördüğünüz gibi
Hemen acil bir şekilde yemeklerimizi hazırlayacağız. Evet, pratik bir şekilde narları ayıklıyoruz.
narlarımıza, aynen öyle. Şöyle narlarımızı güzelce bir şekilde, bir tane elinizin altında kepçe varsa şöyle kepçeyle güzelce bir şekilde dokunup narları hepsini ayıklayabiliriz.
Evet, bugünkü narlar kırmızı.
Şöyle. Evet, artık yavaş yavaş çıkma başladı. O geçen gün herhalde ilk mahsul olduğu için biraz beyaz kalmıştı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama artık zaten şu anda tam zamanı, mevsimi yavaş yavaş kızarmaya başlamış gördüğün gibi zaten. Evet şöyle. Evet.
Evet, narlarımızı ayıklıyoruz. Ondan sonra tatlımızla buluşturacağız inşallah. Bu arada Furkan'ın babası çok güzel şeylere değindi. Dedi ki dün altmış ülkenin gençlerinin bir araya geldiği harika bir etkinlik varmış. Ee, bundan tabii ki biz de basından haberdar olduk ama Furkan birebir oraya gitmiş ve şahit olmuş usta. Şöyle bir anlat bakalım, nasıl bir hava vardı, neler yapıldı orada?
Neler yapıldı? Ee, Müslüman ülkelerden Ee, büyük insanlar geldi.
Evet. Hı hı.
Ee, her temsilcilere geldi.
Temsilcileri geldi.
Konuşma yaptılar orada.
Hı hı. Bütün İslam aleminin, değil mi?
Ee,
İslam Birliği'nin altmış ülkenin de Müslümanların bir arada olmasını gerektiren güzel mesajlar verdiler. Sen de inşallah onları iyi dinledin, öyle değil mi?
evet.
Harikasın, muhteşem.
Evet.
Evet, şöyle bir bakalım neler yapıyoruz.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz narlarımızı güzelce bir şekilde ayırdıktan sonra şöyle kavunumuzun kenarına gelecek şekilde şöyle bir ilave ediyoruz.
Evet, hemen yapıyoruz, tamam. üç dakikamız kalmış.
Tamam, yetiştireceğiz şu anda.
Yetiştireceğiz inşallah.
Şöyle. Siz de sevgili izleyicilerimiz şöyle kısa bir zamanda hemen güzel şeyler hazırlayıp dolabınıza atıp çocuklarınızı hem çok mutlu hem de güzel şeyler yedirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi evet, aynen öyle.
Gözlerini dolduracağız. Gözlerini doyuracağız önce.
Şöyle. Tamam, şunu bir kaldırabilirsiniz Ayşegül Hanım.
Tamam. Şöyle bir alalım.
Evet. Şöyle ortasına da sevgili izleyicilerimiz şöyle çok hafif biraz tarçınımızdan döküyoruz ve tatlımız harika bir şekilde hazır şu anda.
Muhteşem, muhteşem böyle. Az önce de, e, dediğimiz bir şey vardı usta, biliyorsun. E, dedik ki eskiden böyle kalabalıkla bütün aile bir araya gelip herkes bir kaşık alıp tek bir tabaktan yemek yerdi. Bu tatlı da ona çok güzel bir örnek oldu.
Evet, aynen öyle oldu.
Alacağız kaşıklarımızı, hep beraber oturacağız. E, tatlımızı kaşıklıya kaşıklıya yiyeceğiz inşallah. Soğuttuktan sonra harika olacak.
Evet, şöyle teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Muhteşem oldu usta, ellerine sağlık. Bir de yanına böyle birer top dondurma da koysak nasıl olur Furkan?
Güzel olur.
Evet, Furkan da aldı tatlıya. Efendim yine programımızın sonuna geldik. Harika bir gün geçirdik. Muhteşem bir hafta sonu oldu. Güzel bir cumartesi günü oldu tabii ki. İnşallah sizler de keyif alarak izlediniz. Bu güzel yemekleri her zaman dediğim gibi şiddetle tavsiye ediyorum. Muhakkak yapın. Afiyet olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Olimpist. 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 Olimpist.